Brock çıktı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda kim var?
Ali Ensar.
<laughs> Alensa var arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Kuzen abim. Ne yapıyoruz? Önce
12 yazdı bu arada. 8 bit.
oha!
Mandy.
Mandy bak.
Dynamike.
Dynamike.
Ve son olarak Colt çıktı.
Arkadaşlar yani ekranda o çıkmıyor. Linkinden bakıyoruz. Arkadaşlar maalesef yani arkadaşlar yani gerçek şey olmadı yani Nulis Brawl'dayız değil mi?
Babamın telefonu. Ne olmuş bu?
Ben hemen buradan Nulis Brawl'dan hemen Spike'ını seçeceğim. Abi benim en sevdiğim karakter Primo'dur.
Benimkisi de Sürç'tür abi.
Abi şimdi ben ne yapıyorum abi? Ben geliyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şuradan şuradan. Bak şurada efsane var. Ama biz almışız. Abi şuradan istediğin savaşçıyı aç ya. Var. Ben abi en sona gidip bu 1000 krediyi alacağım abi.
Tamam. Ve Mortis gelmedi tabii.
O bak. Çok iyi. Oo.
Ben de şu sözleri seçeyim de.
Ben bir maç oynayacağım abi.
Tamam.
İzin veriyor musun?
Niye soruyorsun ki oğlum?
Oo bak görüyor musun Mortis? Bak abi iyi oldu ya.
Evet oğlum.
<laughs> Oo efsane bir karakter açılıyor diyor.
Oo.
İşler kuraldır.
Evet kral.
Oo bak tutturdum. <laughs>
Ben de önceden Mortis'i tutturdum.
Evet destansı bak. İlk başta güzel.
Acaba oyuna başlarken ki alttaki şekli 31 mi yapsam? <laughs>
Oğlum lan ayıp.
O ses neydi lan?
Ne?
O ses neydi?
Ne sesi?
Bana bir ses geldi.
Ne ya öcü mü?
İşte bunun sesi geldi bana.
<laughs> Kaka sesi.
<laughs>
Ne? Yalan atıyor arkadaşlar. Yalancı. Sizi güldürmeye çalışıyor. Yalancı. Yalancıya bak. Sözde burt yapmışım.
Zaten oğlum.
Ha dün
Yalan atıyorum, yalan atıyorum.
sevgili oksuran kimdi?
Ne alaka oğlum?
<laughs> Arkadaş Ali ya. Bir dakika.
Sen malsın ya.
Hadi bir
Olmaz. 50 olsun.
Ali bugün yani Ali'nin yüzünü 20 abonede göstereceğiz. Hadi bir tur oynayalım hemen.
Tamam.
20 abonede gösterelim. Çünkü hiç abone gelmiyor. Doğru mu arkadaşlar? Şey kakalar gelin.
Bilmiyorum.
Orta.
Bringing the Valkyrie vibes!
Bak hani bak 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 bu detaya bak gel. Şöyle geliyor bir kuşa ortada da <laughs> tuvalet şeyi geliyor ya.
Bunu herkes gördü oğlum. Çetin ceviz mi? Çetin ceviz. Çetin ceviz.
Ne?
<laughs> Çetin ceviz. <laughs>
Keşke gösterebilseydim ama gösteremiyorum. O tekledi lan. Tekledi mi?
Gerçekten de altına yaptım. O kadar çok.
Altın yaptı. Hadi efsane.
Ben o mega kutu açmaya gidiyorum.
Bak.
Kaç yazdı?
Efsane bir
11 yazdı.
karakter değil mi? Bence gelmez karakter.
Ve Jack geldi.
Jack. Jack çok kötü karakter. Çok da değil de.
Yo. Güzel karakter ya. Neden kötü yaptın oğlum?
Çok da değil ama. Çok da değil ama. Çok da değil ama ya.
Karakter çıkmadı şu an.
Çok da güzel değil ama. Çok da güzel değil ama.
Tamam. Tamam oğlum.
Çok da güzel değil.
Mega kutu.
Çok da güzel değil.
Çok boş yapma.
Çok da güzel değil. Ne kadar?
Savaş kutusu. 35 yazdı, çıkmıyor. 35 altın yazdı.
Abi ya oğlum çok az kaldı kral.
Büyük kutu çıkmadı. Yine büyük kutu. Mega kutu 5.
100.000 kredi.
O mega kutu 10 yazdı.
Hemen alalım.
Çıkmadı lan karakter.
İsmail mi? Boşuna gitti lan.
10. Abi hızlı açınca bir şey çıkmıyor.
Yeni destansı karakter.
10. 10 yazdı.
Bin çıkarsa mutlu olurum. Bin çıkar. Edgar'a.
Bekleyin.
Jortingo.
Yine bir şey çıkmadı ya. Bu sefer elimi nah yaparak açacağım.
Nah mı? Nah nah.
Evet, gerçekten nah yaparak açacağım. 10 yazdı.
Çıkmadı. <laughs>
Ben de nah yaparak yapayım. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama nah yaparak yaptım.
11 yazdı abi.
Aa.
Abi neden bir şey çıkmıyor ya? Abi karakter geliyor. Rico geldi.
Cordelius! Cordelius!
Oo! Cordelius geldi lan çocuğa.
Ay ya.
Cordelius.
Maalesef.
Efsane bir karakter açılıyor.
Hadi bu.
3800.
Aa, dur lan, bu videoyu kapatmayayım mı? Niye biliyor musun? Belek doluyor arkadaşlar. Bugün videodan bu kadar olsun. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın bak. Sakın kötü bakayım demeyin ha. Bay bay. Dur dur.